Ee, a a alo. Şu an geliyordur. Ee, a a alo. Şu an geliyordur. Ee, a. Tamam. Arkadan ufak bir cızırtı var. O yani şey var. Bilmem, filtre düzenle, hızlıca şu ses gürültü azaltma. Bakalım şu an nasıl? Şu an nasıl? Şu an nasıl? Tamam, şu an mükemmel. Dayıoğlu bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Size harbiden adam akıllı öğrenecek insanlara, öğrenmek isteyen insanlara buradan edit öğreteceğim. Yani ne yaptığımı anlatacağım. Anla gösteriyorum dayıoğlu. Did you know that under... Tamam, burada boktan boktan uğraşıyorum ama bir cacık olmuyor. O yüzden ee, geldim. Hop. Kon video editleyeceğimiz videonun metnini hızlıca istiyorsanız e, A I ile, istiyorsanız da kendi ellerinizle kesin. Ama düzgün bir şekilde kesin. Ben A I ile yapıyorum. Çünkü canım öyle istiyor. Parayı veren düdüğü çalar dostum. Şimdi A kaçtayız? A birdeyiz. A bire tıkladık. Selected clip dedik. Calculate by A I dedik. Ee, Cut and delete silences dedik. Otomatikman bizim için işleri hallediyor. Şimdilik neden böyle bir şey yapıyoruz? Ve de ben bunu biraz ortalayayım. Heh. Geldim bunu. Buradan çektim. Bu arada sorular falan gelirse ileride Ee, muhtemelen yardımcı olurum. Şu an bir düşündüm acaba doğru mu yapıyorum diye. Yani buradan yayın açarak doğru mu yapıyorum? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Son iki video çok iyi izlendi aslında. Ama ne olacağı belli olmaz. Eğer şu videolar hala izleniyorsa bir girip bakalım. Ee, oradan direkt adam yönlendiririz buraya muhtemelen. Bakıyorum, aynen bu video uçuyor şu an. Ee, şey yapabiliyorum, ilgili video, video editör öğretiyorum. Tamam, buradan e, insan çekebiliriz diye umuyorum. Gelen olursa hızlıca arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden her boku anlatarak size gösterebilirim.
Şimdi buradan alt, alt yazımızı ekliyoruz abi. Alt yazıyı istiyorsanız el ile de yapabilirsiniz. İstiyorsanız e, A I ile de yaptırabilirsiniz. Çok da fark etmiyor ama dikkat etmeniz gereken e, bazı unsurlar var. Onlar da nitekim anlatacağım. Bir dakika, webcam nasıl olacak o iş? Webcam yukarıda. Tamam. Ha, şöyle. Hop. Ee, şöyle dayıoğlu. Beni biraz daha büyüt. Zaten yeterince büyüğüz. Şunu ayarlasak. Ha. Neyse dayıoğlu, bak anlatıyorum. E, bu yayını tekrardan izleyenler olursa diye. Sonradan gelenler olursa diye. Bak elimde bir video var, tamam mı? Bu video e, sesleri adam akıllı bir şekilde ayrıştırılmış. İşte metni, her şey çok iyi bir şekilde ChatGPT'den hazırlanmış. Ve altyazısı da çok güzel bir şekilde fontlarıyla beraber ayarlanmış bir video. Biz buna görüntü ekleyeceğiz. Aslında bütün olay görüntüde gidip bitiyor arkadaşlar. Ekranın hareket etmesi, ekranın iki üç saniyede bir bir yere bir yere kayıp oynaması. Şimdi
Did you know that under lava lakes in Minecraft, there's
Şimdi bak burada yeraltı lava, işte la, under lakes, yani bir bölgenin yok, lavın altında ne var diye bir şey soruyor. Neyse, biz girişi nasıl yapıyoruz dayıoğlu? Ben Minecraft'tan ilerleyeceğim. İstiyorsanız görüntüler ekleyebilirsiniz. Ee, örnek videolarım vardı. Onu da gösterebilir miyim burada? Aynen. Mesela
What's the world's most valuable material? There's something even more valuable than gold, diamonds, or platinum.
gördüğünüz gibi.
It's so rare that the entire world's supply could fit in your hand. What is it? Stick around, the answer will surprise you. It's antimatter.
Yani giriş biraz uğraştırıcı olabilir ama halledilir. Şimdi ben girişe başka görüntü koymak istemiyorum. Buradan direkt alabilirim. Yani onun için uğraşacak şey yok. Bir tık yorgunum, uykusuzum. O yüzden direkt giriyorum buradan. Hop.
Did you know that under lava lakes in Minecraft,
Shift beşe bastım. Bu videonun keyframe'i şurada bitiyordu değil mi?
there's often hidden blocks you
Aynen. Tamam.
There's often hidden blocks you can't normally see.
Burada ne bahsediyor? Burada bahsettiği şeye çok dikkatli bir şekilde bakalım. Ee, onun içinde altyazı şey çevirip bakacağız. Ne diyor orada? Normalde göremeyeceğimiz gizli bloklar olduğunu biliyor musunuz? Şimdi gizli bloklardan bahsettiği için burada istiyorsanız P N G'den yani girip Minecraft e, Hidden Blocks yazalım. Hidden Blocks. Mesela görseller, Mesela görsellerden geldim. Copy paste dedim direkt. Geldim attım bunu buraya. Bunu editleyeceğiz. Nasıl editleyeceğiz? Shift beş zoomladın. yüz yetmiş dokuz değil. Biraz daha yakın oluyor. Geldin en sola. Position'dan bunu sola çektin. Yani en soluna. Buradan po- position şeyini açtın. Buraya geldin. Bunu buraya kadar getirdin. Sonra bunu da en sağa çektin. Hop. Gerçi bu yayında gözükmüyor değil mi? Yayında gözükmüyor olabilir bu. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yaparsak daha iyi olabilir. O zaman alt taraf boş kalacak. O konuda yapacak bir şeyim yok maalesef. Ee, anlayabilene dayıoğlu. Ya da tam tersi ben aşağıda olacağım. Görüntü büyük bir şekilde yukarıda olacak. Yok. Aa, o da olmuyor. Şu an biraz dikkatli bakınca anladım ki öyle olmuyor bu işler. Neyse, bu şekilde oluyor mu arkadaşlar? Yayını izleyenlere soruyorum. Yani iyi gözüküyor mu? Anlayabilir misiniz? Ona göre devam edeceğim. Bu yayın tekrarı olacak çünkü. Yani tekrardan izleyenler olacak çünkü falan olursa bakıyorum. Bir tık anlaması zor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Şimdi ne yaptık abi? Buradan
There's often hidden blocks you can't normally see.
tamam.
Many players think it's just endless lava.
Şimdi burada çoğu insandan bahsediyor. Çoğu insan ne demiş burada? Ama aslında bazen lavın altında hemen saklanan antik molozlar, molozlar bulabilirsiniz diyor. Şimdi biz bunu em, Google'dan arattırıyoruz abi. Bakıyoruz. Antik moloz ne kardeşim ya? Netherite'dan bahsetmiyor mu? <laughs> Bu nasıl iş anlamadım ki. Ancient debris ne ya? Hop. He, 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 tamam buldum. Anladım. Hop. Tamam, mesela geldim bunu da buraya attım. Bir dakika, yayın nerede benim? Ha, burada. Bunu buraya attım. Tekrardan aynı şekilde. Bu sefer biraz daha farklı yapabiliriz. Bunu böyle bir tık zoomlarız, ortalarız gördüğünüz gibi. Sonra tekrardan scale'den kronometreyi açarız. Biraz yakınlaştırırız. Bunu da en sağa çekeriz dayıoğlu.
Many just endless lava, but actually,
Ya da şurada bitsin bu. Yani bunu buraya çekelim. Bu burada silinecek ya. Sonra tekrardan gelelim buradan. Tamam, kapattık.
many players think it's just endless lava, but actually, sometimes you'll find ancient debris.
Ha. Bu, bu burada olacakmış. Bu burada olacakmış. Şimdi şuraya ne koyabiliriz?
Many
Çoğu insandan bahsediyor. Diyor ki birçok oyuncu bunun sadece sonsuz lav olduğunu düşünüyormuş diyor. O yüzden sonsuz lavla alakalı bir fotoğraf koymamız gerekiyor. Minecraft lava dedim mesela. Ee, Sonsuz lavla alakalı bir fotoğraf lazım bize. Bak çok güzel bir fotoğraf buldum. Bunun S S'ini alabilirsem işimize çok yarayacak. Bakıyorum. Hadi dayıoğlu. Yok mu fotoğrafı? Bakıyorum. Buldum. Tamam. Şu an aynen gördüğün gibi onu biraz yok ettik galiba. Sıkıntı yok. Tekrardan paste dedik. Burada ne yapıyoruz? Tekrardan geldik buraya. En sola çektik. Position'a bastık. Bunu da en bir tık sola getirdik. Biraz ortaladık. Tekrardan buraya getirdik. Bunu da en sağa çektik. En sağa çekmeyelim hemen de.
Lava. But actually,
Hop şöyle bunu da buraya.
many players think it's just endless lava.
Tamam mı dayı oğlu? İler devam ediyorum.
But actually, sometimes you'll find ancient debris hiding just below the lava.
Hop.
This
Şimdi burada ne diyor? İşte ama aslında diyor. Ama aslında dediği kısımda ben gözükürsem mükemmel olur. Ben nasıl gözükeceğim? Şöyle gözükeceğim. Aldığım görün kayıtlardan bir tanesinde mesela şöyle bir görüntüm var. Geldim. Bunu aldım, çektim.
But actually, sometimes
O mükemmel oldu.
lava. But actually, sometimes you'll find
Hatta buraya daha da güzel olması açısından bir tane film burun atabiliriz. Film burun her zaman güzeldir. Bunlar bir tık plugin işleri bu arada. Yani pluginleriniz yoksa bunları araştırıp bulabilirsiniz. Ücretsiz de kullanılabiliyor. Biraz kaçak oluyor ama yapacak bir şey yok. Biz Türk millet toplumu olarak kaçak şeyleri severiz biliyorsunuz. Hop şuradan eksi beş.
But actually, sometimes you'll find ancient debris hiding just below the lava. This means you could be
This means, bak bu demek oluyor ki dediği kısımda yine ben gözükmek istiyorum. Yine ben gözükürsem muhtemelen video daha da tatlı olacak. Muhtemelen. Bakıyorum. Geldim. Hop. Hop.
lava. This means you could be
Aynı görüntü değil. Tamam.
This means you could be walking right past the rarest material in the game without even
Burada neyden bahsediyor? Oyunla alakalı bir şeyler bahsediyor. Ee, oyundaki en nadir malzemenin yanından farkında, farkına bile varamadan geçiyor olabilirsiniz. Bununla alakalı ne fotoğrafı koyabiliriz? Ee, Minecraft Mine yok. Ee, aha.
Tamam bak bir tane fotoğraf buldum. Bu güzel olabilir, yakışabilir. Ama bunu böylece kullanamayacağım gibi duruyor. S S'ini almam gerekiyor maalesef. Hop, S S'ini aldım. Paste dedim. Geldim buraya tekrardan. Hop, şuradan şöyle scale'den şunu da silelim. Buraya geldik, yakınlaştırdık. Çok da yakınlaştırmaya gerek yok. Ya da var. Vazgeçtim, var. Hop, şöyle bakıyoruz nasıl olmuş.
You could be walking right past the rarest material in the game without even realizing it. Next time you find a lava lake,
Tamam, burada da ben yine çıkabilirim. Ben çıkarsam yani, e, şu an Minecraft tarzından konuşuyorum bu arada. Bir sonraki videoda Minecraft değil de normal bilgi içerikli videolar yapacağız. Ki örnekleri de var zaten, burada yaptım. E, o kanalda bakayım şu an ne durumda. Birkaç gün, bir gündür video atmıyorum ona da. Bir bakalım. Unexpected. Hop. Kanal. Nerede lan benim kanalım? Gözükmüyor. Bir dakika, hemen bulacağım chat. Nerede, nerede? Heh, burada. Son, son video bin dört yüz izlenmiş. Bir tane attığım video on iki bin izlenmiş falan filan. Neyse, bunlar çok da önemli değil. Çünkü devamlılık lazım zaten. O yüzden şu an cacık gibi ilerliyoruz. Yalan yok. Hop, geldik abi buraya.
this means you could be walking right past the rarest material in the game without even realizing it. Next time you find a lava lake, maybe, just maybe, it's next time you find a lava lake.
Şimdi bulmakla alakalı bir şey bahsediyor. Diyor bir dahaki sefere bir lav gölü bulduğunuzda, e, um-, umuyoruz burada. Ee, burada da daha önce aldığım kayıtlardan bir tanesini koyacağım. İstiyorsanız siz de aynısını yapabilirsiniz. Burası biraz yaratıcılığınıza kalmış bir boyut diyeyim ben. Hop, şuradan geldim. Şu ikisini de seçtim. Geldim buraya. Hop, yükle. Tamamdır.
It. Next time you find a lava lake, maybe, just maybe, it's worth a closer look. Have you worth a closer look?
Tamam. Sesin bittiği kısımdan.
Have you ever found ancient debris under lava? Tell
Tamam, burada işte karşıya soru sorduğumuz için daha böyle uygun bir görüntü koymamız gerekiyor. O da muhtemelen şu, şu iki görüntü olacak. Ondan sonra bitecek zaten. Hop.
Şunu koy.
Have you ever found ancient debris under lava? Tell me in the comments.
Tamam, burada tekrardan başa sarıyor.
You know that under lava lakes in
Hop. Şimdi text'in e, boyutunu nerede duracağını ayarlayalım. Muhtemelen burada burası okey.
Minecraft,
Şimdi şarkıyı da atalım. Şarkı ne şarkısı olsun bakıyorum.
naturally generated structure. It's called the
Güzel. Bu güzel. Al abicim.
walking right past the rarest material in the game without
Hop, geldim bir tık daha geriye.
even realizing it. Next,
Tamam, izliyorum. Şu an izleyenlere soruyorum. Sizce nasıl video?
did you know that under lava lakes in Minecraft, there's often hidden blocks you can't normally see? Many players think it's just endless lava, but actually, sometimes you'll find ancient debris hiding.
Tamam, bir tık transition eksik. Mesela buradan hop direkt gel abi. Film buruna yok. Torn Paper güzel gidebilir. Tık tık hızlıca. Torn Paper severiz. Her zaman bizi kurtarır son dakikada olsa. Ee, ne, ne attı bu dayıoğlu bize? Hiçbir şey atmadı değil mi? Videoda sıçmadı, o da iyi. Oğlum o değil de harbi uykum var ha. Neyse.
There's often hidden blocks you can't normally see. Many players think it's just endless lava.
Bu kim lan? Alo. Ulan kırk yılın başı random bir numara aradı sandım beni. O da reklam çıktı.
But actually, sometimes you'll find ancient debris hiding just below the lava. This means you could be walking right past the rarest material in the game without even realizing it. Next time you find a lava lake, maybe, just maybe, it's worth a closer look. Have you ever found ancient debris under lava? Tell me in the comments.
Tamam, çok güzel video. Ben bunu hemen render'ını alıyorum abi. Hızlıca buradan e, kırk sekiz diyelim buna. Hop yükle. E, bunun başlığını falan da beraber ayarlayacağız. Şu an e, Minecraft kanalıma geçiyorum hızlıca. Bu benim, yok aynen şu an bu benim Minecraft kanalım. Hemen buraya e, video yükle. Gel abi. Hızlıca İngilizce video kırk sekiz. Şimdi biz ne dedik? Buradan başlığı bize ayarlayacak. Başlık, title. Geldik aldık bunu. Başlığa koyduk. Sonra description çok önemli değil ama alırsanız daha iyi olur. Sonra hashtag. Hashtag'i kopyaladın. Description'a yapıştırdın. Aynı şekilde buraya da yapıştırdın ama sınırı var. O zaman geldin şuraya kadar sildin. Burada da ben kendi kanalımın şeyini koyuyorum. Mekafix diye. Sonra şu ikisini de sildim. Okey. Şu an video hazır.
Para kazanmayı da açmak için derecelendirmeye göndere tıklıyorum. İleri diyorum. İlgili video yükle diyorum. The Rarest Structure in Minecraft. Bunu seçtim. Ee, herkese açık olarak ayarlayacağım ama bunun yüklenmesi biraz süreceğinden dolayı videomuz bu kadar. Canlı yayın da bu kadar. Ee, yani olabildiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Mantık basit. Ee, tekrardan yaparız, sıkıntı yok anlaşılmadıysa. Zaten ben de bir tık kendimi yorgun hissettiğimden dolayı şu an ve çok net bir şekilde anlatabildiğimi düşünmüyorum. Ama yine de mu- muhtemelen anlamışsınızdır. Hop.
Lake may be just
Abi şu çok güzel pluginler ya vallahi.
Minecraft. There's
Tamam. Ee, bir sonraki yayında görüşürüz. Deneyeceğiz bakalım neler.